Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da e sim nasıl satın alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte e sim avantajlarından yararlanarak normal sim kartınız olması bile bu programlardan yararlanabilirsiniz. E sim nedir? Burada zaten yer alıyor. E sim müşterinin fiziksel müdahalesine gerek kalmadan uyumlu cihazlarına Türk Telekom profili yüklemeye olanak sağlayan yeni nesil bir sim kart projesidir. E SIM'i nereden alabilirsiniz? E SIM'i tabii ki Türk Telekom bayilerinden e SIM'i satın alabilirsiniz. Türk Telekom ofislerine gidiyorsunuz. E sim tarife fiyatları burada yer alıyor. Uyumlu cihazlar, e sim uyumlu cihazlar burada yer alıyor. Tabii ki bu liste zaman içerisinde güncellenebilir. E sim nedir? Kimden faydalanabilir? Nasıl abone olurum gibi sorular burada yer alıyor. E SIM ile alakalı bu bilgilendirmeyi sizlere sağlayabiliriz. Yani e SIM'i e, üye olmak istiyorsanız kimliğinizle birlikte size en yakın Türk Telekom bayisine gidiyorsunuz. E sim almak istediğinizi belirtiyorsunuz. Bunlar sizlerin bir ücreti talep edebilir. Tabii o dönemki kampanyalara bağlı olarak ücret değişecektir. Bu ücreti ödedikten sonra siz de istediğiniz gibi Türk Telekom'dan e sim satın alabilir ve bu e SIM'i kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.